Evet, değerli yaban dostları, Outdoor Sektörü programına devam ediyoruz. Çok değerli konuklarım var. Onları size tekrar hatırlatayım. Hemen en başta Ata Arms Yönetim Kurulu Başkanı Yavuz Yollu var. Onun yanında Komando Av Satış Pazarlama Müdürü Sayın Tolga Dülger var. Onun yanında And Outdoor Yönetim Kurulu Başkanı Yaşar Günaydın var. Şunu konuşmak istiyorum bu şeyde, bu bölümde biraz bunu konuşalım istiyorum. Şimdi Ee, bana bazen yabana da bana da şöyle şeyler geliyor. Ya ben ava başlamak istiyorum. Ne yapacağım? Nereye gideyim? Kime gideyim? Ondan sonra. Veya balığa vesaire. Veya offroad yapmak istiyorum. Bu tür programlarımıza bakarak ederek. Ve bunların her biri geldiğinde tabii bir taraftan çok mutlu oluyorum. Böyle ilgiler var. Yepyeni bir insan vesaire. Bir taraftan da diyorum ki eyvah başıma bir bela geldi. Yani ben şimdi nasıl bununla ilgileneceğim? Şöyle bir şey görüyorum ben. Bir bu işlerle ilgilenen insanlar var. Bir de bunun dışında bunun belki yüz katı kadar büyük başka bir dünya var Türkiye'de. Ve biz bunlardan izole durumdayız. Dolayısıyla esasında sektörümüzde üretim yapanlar, ithalat yapanlar, ürün satanlar hep aynı insanlara hitap ediyorlar. Ondan sonra bunun dışında da çok büyük bir şey gidiyor. Acaba sektörü büyümesi için buraya yeni insanları katmak da gerekmez mi? Ve biz bunun için ne yapmalıyız? Bunu sizler de önemli görüyor musunuz? Size göre de esasında Türkiye'nin potansiyelinin yüzde doksanına aslında biz uzak mıyız? Onların dışında mıyız? Bu hususta bir konuşalım istiyorum. Yaşar Bey, sizden başlayarak gidelim böyle.
Kesinlikle yüzde doksan değil, yüzde doksan beş dışındayız. Yani yüzde beşine ancak hitap edebiliyoruz veya yüzde beş ancak pazarımız var.
Ediyoruz.
Bu bir gerçek. İşte daha önce de konuşmamızın başında da değindik. üç beş milyonluk ülkeler bizden daha fazla ürün satıyor veya bizim sattığımız ürünlerden daha fazla ürün kullanıyorlar. Daha fazla pazarları var. Ya bu da biraz yaşam şey şartlarıyla ilgili, belki de ekonomi de tabii ki ilgili. Yani asgari ücretin bin liranın altında olan bir ülkede yani ne kadar şey beklenir? Yani önce bir karın doyması, önce bir çoluk çocuğunu doyurmanın peşinde. Şimdi doğa sporlarına veya işte başka aktivitelere zaman ayırabilmek veya bunları da şey yapabilmek için birazcık daha ekonomik gücünün artması lazım.
Ben ama orada Yaşar Bey size katılmadığım bir, bir husus var. Siz sanki bu tür işleri bir insanın ekonomik meselelerini halleder, sıkıntısını çözer, ondan sonra da bir hobi olarak yapar gibi bak. Ama bugünkü mevcuda bakalım. Bugünkü mevcut mesela avcılık, balıkçılık falan yapanların, birçok outdoor spor yapanların çoğu hiç de öyle ekonomik sorununu çözmüş insanlar değil. Demek ki aslında öyle insanın hali vakti yeri de olunca başlanan bir şey değil yani bunlar.
Ya şimdi bunu tamam, bu outdoor'u sadece bir balıkçılık, avcılıkla sınırlamayalım.
Öyle olsaydı onlar yapmazdı o zaman. Sa- sadece o değil. Yani offroad'a da bakalım.
Yani e bir of
Yani ben mesela bazı offroadçular tanıyorum. Aracı, arabasını bugün satsa yirmi bin lira etmez. Ama yani dışarıda mesela hiç o işi yapmayıp da normal otomobili var adamın yetmiş seksen bin lira bilmem ne filan. Adam ama seviyor, hoşlanıyor ve yapıyor.
başa geldik. İşte yüzde beşi. İşte bizim pazarımız, pazarımız yüzde beş.
Yani evet, esas buradan çıkıyor. Yani e, esas hedef kitlemiz her şeyini aşmış en yukarıdakiler mi? Ben aslında şöyle düşünüyorum. Bence bu hobilere katılabilecek, bütün bu outdoor hobilere hepsini dahil ediyorum. Avda, balıkta, dalış hepsi de dahil. Bence esas büyük kitle öbür o beyaz yakalılar. Yani bir maaş alıp fena denilemeyecek düzeyde bir maaş alan insanlar. Çünkü o en yukarıdaki insanın yapabileceği çok şey var. Yani hayatta. Onun kendisine yeni bir kimlik falan kazanması şart değil. Sen neler düşünüyorsun? Biraz bunu konuşalım. Yani, yani sektörümüzdeki insanlar da bunları din... Bu bizim av bayimiz de bence bunları dinlemeli. Ondan sonra üreticimiz de herkes de dinlemeli ve sivil toplum kuruluşlarımız da bunu dinlemeli. Yani bugün biz bir av etkinliği, atış etkinliği yaptığımızda ne kadar yeni insan orada yeni oluyor? Hep aynı insanlar mı? Veya bir balık şeyi yaptığımızda ne kadar yeni insan var son bir senede içimize katılan?
Şimdi ben de biraz senin gibi düşünüyorum. Bizim Türkiye'ye bakarsak bizim kısmımızla ilgili, avcılıkla ilgili kısım, yani tarihten beri genelde belki doğaya, av yerlerine yakın olması sebebiyle daha çok köylerde, Anadolu'daki şehirlerde daha çok öyle bir kesim. Yani gelir durumu ile belki biraz daha ters orantılı bizde. Ama tabii Avrupa'da birçok şeyde aristokrat bir uğraş, gelir durumu tam tersi.
Tam tersi.
Durum öyle olunca onların harcamaları daha yüksek oluyor. Kişi başına yaptıkları harcama daha fazla oluyor. Ama genel olarak baktığımızda şöyle bir sıkıntı var. Evet, birisi bir yerde görüyor, yaban televizyonu izliyor, başka bir şey yapıyor. Ben bu işi yapmak istiyorum. Evet, ben bundan sonra bir silahım olsun, atışa gideyim, ava gideyim ama ya buradan bir giriş yolu da bulamadığını düşünüyorum. Yani ne yapacağım? Şimdi bize de Bizim bir showroom'umuz var. Bir geliyor insanlar. Evet çok güzel. Benim bu işe çok merakım var. Bu yaşıma kadar vaktim olmadı eğitimdi, bir şeydi. Ya da pa- param olmadı. Ben bunu yapmak istiyorum. Ne yapacağız? Yani her gün birisini alıp ava giderken götürme şeyi yok. Yani her şeyden önce eskiden beri o step by step gelişen bir şeydi. Ne, nedir? İşte çantacı olurdunuz. iki üç yıl sonra işte usta size bir ara sıra tüfek verirdi.
Ya hayat değişti. Böyle bir durum yok.
E şimdi adam gelmiş <laughs> e başka yok.
Bizim başka bir yol bulmamız lazım bu insanların girebilmesi.
<clears throat> Dünyada bunun yollarından en önemlisi, yani Avrupa'da falan sen de görmüşsündür.
Evet.
Bu olimpik olmayan atış disiplinleri var. Olimpik spor, trap skeet dışında Fransızlar parcours de chasse dedikleri, sporting clay dedikleri.
Evet. Evet.
Böyle yerlerde ve mesela endüstrinin de Yavuz Bey de takip ediyordur. Endüstride de ürünler giderek bu işe daha fazla yöneliyor ve daha çok satış artıyor. Bu da nedir? İşte çeşitli yerlerden plaklara atış yapılıyor. İnsanlar oraya gidiyor, atış yapıyor. Şık bir restoranı var ya da piknik yapacak bir yeri var. Çoluğuyla çocuğuyla gidiyorlar. Yani Amerika'da falan yani bu artık devasa boyutlara ulaşmış hobi amaçlı atış yapacağınız. Siz tabanca, yani avdan uzak bir insansınız, tabanca meraklısısınız. Bir tabanca alsanız nerede atış yapabilirsiniz ya da siz bir kapalı poligona gidebilirsiniz ama ya bugün de cumartesi para çoluğu çocuğu hanımı alıp gideyim, iki atış yapayım, sonra oturalım yemek yiyelim ya da çocuğun bu işlere alışsın diyebileceğiniz yerler yok Türkiye'de. Yani siz bir olimpik atıcıysanız İstanbul'da olimpik trap atacağınız bir tane poligon var. Yaşayan insan sayısı resmi on altı milyon falan ama yani yirmi milyonluk bir nüfusta bakıyoruz.
Ya haberi de yok. Oraya gidebilir miyim, girebilir miyim, nasıl olur falan.
Gideme, gidemeyim, gidemez miyim? Kapıdan beni geri çevirler mi? Açık mıdır, kapalı mıdır?
Yani nasıl falan.
Hani ve orada eğer ki yani İstanbul Avrupa'daki birçok ülkeden daha fazla nüfusu olan bir şehir ve bir tane olimpik poligon var.
Tabii.
Hobi amaçlı birkaç tane daha poligon var. Ama tabii olimpik poligonlardan yeni başlana biraz uzak duruyor. Orada çünkü netice önemli. Trap kaç attın, kaç vurdun. Yani benim niyetim kaç atıp kaç vurmak değil, yani zevk almak, atış yapmak. Bence bu işten en doğru yolu bu. Yani
Ya ben size bir şey söyleyeceğim. Benim kardeşim, ben balık tutmak istiyorum dedi. Benim onu o işe başlatmam için bir sene geçti. Bu adam nereden bu işi öğrenecek? Nasıl öğrenecek? Sonunda benim berberim balık tutuyor da Allah'tan. Yani o aracılıkla şey yaptı. Bakın ben Yaban T V Yönetim Kurulu Başkanıyım. Şimdi biz bu alanlara insan kazandırmamız lazım. Yani offroad'a, dalışa, balığa, ava vesaire filan. Ama yani o kadar zor ki aslında, bakmayın siz. Yani bu böyle, yani tamam bu alanlara insanlar girsin de nereden girecek adam?
nasıl nasıl girecek?
Nasıl girecek? Yani dünya, çevresinde böyle bir olay yok. Böyle bir olay yok. Yani öğrenecek de hani nerede ne kulüp vardır, nasıldır, falandır, filandır. Yani bu kadar zorsanız artık kusura bakmayın kimse gelmez.
Mesela sana kaç tane mail geliyordur değil mi?
Yani yani kolaylaştırma.
Ben beğendim, ben bunu yapmak için ne yap, ne diyorsun onlara?
Evet. E kolaylaştırmamız lazım.
Evet.
Yani bu atışta da öyle.
Burada bize de görev düşüyor.
Kesinlikle yani burada bizim, yani Yavuz Bey sen ne düşünüyorsun yani?
Yani biz de bir şeyler katmamız lazım.
Bir kere şeye inanıyor musun hakikaten dışarıda büyük bir potansiyelin aslında hiç ulaşmadığımız, konuşmadığımız, onları ürünlerle tanıştırmadığımız, sporlarla tanıştırmadığımız büyük potansiyel olduğuna inanıyor musun? Yoksa bu işler hep bir dar bir dünyada mı gider?
Yani ben e, az önce konuşmamda da söyledim. Ben gelişeceğine ve gelişmekte olduğuna inanıyorum. E, var gerçekten geriden gelen bir potansiyel de var. Fakat bizim temelden bazı şeylerde değişiklikler yapmamız lazım. Yani temelinden almamız lazım.
Ne gibi?
Ne gibi? İşte bir Ateşli Silahlar Kanunu ele alalım. altı bin yüz otuz altı sayılı kanun. bin dokuz yüz elli üçte çıkartılmış. Bugün altmış yıl olmuş. İşte iki bin beş yüz yirmi bir sayılı kanunumuz. Avda ve sporda kullanılan tüfeklerle ilgili olan kanun. bin dokuz yüz seksen bir yılında çıkartılmış ve otuz iki yıl geçmiş üzerinden. Bunlar ufak tefek düzenlemelerle yamalı bir bohça haline dönmüş. Yani bunlarla ilgili çalışma var fakat ne hikmetse bir türlü çıkmıyor. İşte mecliste görüşülüyor, alt komisyon, üst komisyon derken hala bekliyor. Tamamıyla bu kanun birleştiriliyor, tek bir kanun haline getiriliyor. Yani burada önümüzde ben av, avcılık ve atıcılık olarak baktığım zaman e, bürokratik engeller çok.
Tabii tabii tarafıyla ilgili söylüyorum.
Bu tüfeğin e, sporting manalı işte trap ve skitte kullanılması için satın alınmasında, avcılık amaçlı kullanılmasında olsun, üretiminde olsun e, çok büyük bürokratik, bürokratik engeller var. Yani bunları bir kere aşmamız lazım. Mesela şimdi düşünüyorum, bu spor değil mi? Trap, skit atıcılığı olimpiyatlarda kullanılıyor.
Evet, evet, evet. Tabii tabii tabii.
E, avcılık bir spor değil mi? E, niye yasak? Av tüfeğinin, spor tüfeğin e, bir medyada reklamı niye yasak? Ben anlam veremiyorum mesela. Niye yasak?
Aynen.
İnsanları nasıl bu spor alanına özendireceğiz? Reklamını yapamadığımız bir ürünü nasıl yönlendireceğiz?
Olimpiyatlarda ciddi madalya kontenjanı var.
E tabii.
Atletizmden sonra en fazla madalya kontenjanı var.
Ve Türk atıcılarımız, Türk atıcılarımız çok büyük başarılar elde ediyorlar. Ama bakın e, yabancı tüfeklerle yapıyorlar bunu.
Bir de bu atıcılık sporunun bize çok uyan bir tarafı var. Atletizm gibi değil.
Evet.
Yani oturup böyle bir Kenya üretemeyiz yani. Biraz yetenekle ilgili bir şey.
Evet.
Ve bunun da dopingi yok.
Ve bunu çok tabii ki ve bunu çocukluktan itibaren bir çalışmayla bir derece yapabilir hale geliniyor.
Yani esasında çok safe bir alan yani. Ya biz yüz metrede sizce önümüzdeki yüz sene içerisinde altın madalya alacak bir atlet çıkarır mıyız? Bu, bu topraktan çıkmaz.
Evet.
Yani Kenya'da başlıyor çocuk bilmem kaç yaşında yürümeye. Ama olimpiyat şampiyonu atıcı çıkarabiliriz.
Evet. Yani bu atıcılık ve avcılık sporuyla ilgilenen insan kötü insan olamaz.
Yani.
Evet. Yani bakın doğaya düşkün, doğa düşkünü, dost canlısı e, böyle bir insandır. Topluluğa bir bakın, inceleyin. E, ve kötü alışkanlıklardan tamamıyla sıyrılmış spor, çünkü doğa sporuyla ilgileniyor bu insan. Yani onun için bence özendirilmesi lazım. Ama bu farklı gözle bakılıyor. Farklı gözle bakıldığı için özendirilmiyor.
Bravo.
Toplum soğutuluyor. Yani yoksa bizim genlerimizde var ya. Genlerimizde var. Baktığımız zaman atıcılık, avcılık genlerimizde var.
Recreational Act diye bir yasa var Amerika'da. Biz şeyde e, yabanda Amerika'daki avcılık, balıkçılık, diğer outdoor sporları ile ilgili pazar raporunu yayınlamıştık. Biz bir süre önce onları tercüme edip o, o raporları verirken hani bir kişi kaç kere gider, ne kadar malzeme alır, ne olur, niye çıkarıyorlar bunlar? Yani bütün ekonomi içinde bu ne anlam ifade ediyor görmek için. Tabii çok önemli rakamlar, onları yayınlamıştık zaten. Fakat başka bir şey söyleyeceğim size. Amerika biliyorsunuz devletin böyle oturup da vatandaşa para verdiği bir ülke değildir. Öyle Avrupa gibi sosyal bir şey değildir. Hiç karışmaz. Ama bakın ne yapmışlar? Diyor ki biz diyor bu araştırma işte bilmem kaç yılından beri yaparız ve beş yıllık olarak da bu şeyi ayrıca da izleriz. Trendi izleriz. Bu araştırmamızı diyor hükümet finanse eder. Çünkü diyor Recreational Act var diyor. Yani kanun. Kanun diyor ki bu rekreasyona bu faaliyetleri, yani avcılık, balıkçılık, doğa fotoğrafçılığı, doğa gözlemi, dağcılık, bunları diyor kamu destekler diye yasa var diyor. Ben bu yasa nedeniyle diyor bu araştırmanın parasını oradan alıyorum diyor. Ben size bir şey söyleyeyim. Yani biz bugün mesela konuşuyoruz, bazen diyoruz ki ya biz bu sektörümüzle ilgili ne harcanıyor, ne oluyor filan, iyi bir araştırma yapalım. Peki kim verecek parasını? Biz verirsek olur. Ama bizim esasında vermemiz gereken daha ne kadar çok alana, o kadar çok alana biz para ödüyoruz ki. Yani işimiz olmayan şeylerle ilgili. Yani avcılık mevzuatı ile ilgili düzenlemelere oturuyoruz. Günlerce yayınlarımızı o işlere harcıyoruz. Yani ha, günlerimiz, aylarımız bunlarla geçiyor. Şimdi ve finanse ediliyor orada. Yani adam o şeyi finanse ediyor, destekliyor. Burada böyle bir şey var ama bizim açımızdan baktığımızda da bir şekilde bizim bugün insanların evinden oturup telefon açtığında yani bin farklı restorandan yemek isteyebildiği bir şeyde yaşıyorsun. Evini açıp telefon açıp yani bizim evdeki kombi bozuldu, vallahi vaktimiz yok. Telefon açtık, gelip yapıp gittiler. Faturanı da getir, yap git. Bilmem ne falan dediğim bir şeyde yaşıyorsun sen. Böyle bir zamanda biz bu kadar gizli saklı olarak, bu kadar ulaşılamaz yerdeki kulüplerimiz, bu kadar ulaşılamaz yerdeki faaliyetlerimizle biz bu insanları kazanamayız. Bir şekilde bizim bunlara yakın olmamız lazım. Aklına gelmemiz lazım. Düşünebiliyor musunuz siz bu ülkede binlerce erkek işi gücü bırakıp yemek kursuna gidiyor ya. Oluyor, çok yakınlarında bir şekilde onlar yani şeyin içindeler yani. Bunu yapabilirsek yani burada hepimizin e, bir şekilde bu şehirli insanın, yeni şehirli insanın, bunun hepsi de bunalımda biliyorsunuz yani. Antidepresanlar falan kullanıyorlar. Alışveriş merkezine gidip sabah akşam buralarda geçirerek yani normal bir insan olamazsın yani. Dön dön dön. Bir şekilde bunları şehrin dışına çıkarmamız lazım. Bir şeyler yapmamız lazım. Ben onu yapabilirsek çok büyüyeceğimizi düşünüyorum. Yani bizim av bayimiz niye nasıl daha fazla satar?
Ya oraya gelen adam belli zaten. O, o ilçede var yüz tane adam avla ilgilenen, onlar geliyor. Ama ne zaman ki o ilçede o dükkana hiç gelmemiş beş bin adam, on bin adam bir şekilde iliştirilirse o zaman şeylerin değişeceğini düşünüyorum. Bilmiyorum.
Kesinlikle doğru. Daha fazla insanı işe katmamız lazım ama bunların yolunun yapılması için de işin bir bürokrasi tarafı var, onun da aşılması lazım.
Yani. Evet.
Tamam, mesela bir poligon yapalım. Ne kadar kolay yapılacak bu? Yani mesela sporting poligonu. Çünkü Avrupa'da birçok şehirde birden fazla var bunlar ve işte silah üreticileri, fişek üreticileri bunları destekliyor ve onlar bu işin finansörü oluyorlar. Tamam, yapalım İstanbul'da. Bir yasaya bakın. Yani iki sene işin içinden çıkamazsınız. Yani bu biraz devlet politikası olarak da bir şey. Bazı ülkeler bu işin önünü açıyor, destekliyor. Yani çok nedenlerle insanı doğayla buluşturan sporlar olması nedeniyle ve bazıları da milli güvenlik nedeniyle. Hani eli, yarın öbür gün bir şey olursa eli silah tutmasını bilen insanlar olsun diye.
Evet. Kesinlikle.
Ama bizim dediğiniz gibi bu konuda önümüzde bir kolaylık olmadığı gibi zorluklar da var. Şimdi basketbol topunun reklamını gazetede verebiliyorsunuz.
Zorluklar var.
Olimpik sayılabilecek bir spor. Olimpik spor da yani çok olimpik temel sporlarından birisi değil.
Tabii.
Ama bir atış tüfeğini veremiyorsunuz. Yasak. Neden?
Ama şunu inanın, biz tabii çok böyle tüfek şey tarafına baktığınızda siz hep öyle şey yapıyorsunuz. Ama ben size mesela bir soru söyleyeyim. Offroad sporu yapan her araç araç muayenesinde sorun yaşıyor.
Evet, adam yani
Modifiye ediyor aracı. Efendim şusu var, busu var filan diyor.
zaten modifiye etmesi gerekiyor değil mi?
Sanmayın ki bir tek orada var.
Yani onlar.
Kesinlikle.
Dönün gelin amatör olta balıkçılığını mesela. Olta balıkçılığı yani. Her gün orayla ilgili onlara kısıtlamalar getiren. Biz, ben Yaban'da bununla ilgili bir analiz yayınladım. Amatör balıkçılık sirküleri var. on üç sayfa bu sirküler. altmış üç kere yasak sözcüğü geçiyor. O yasak, bu yasak, şu yasak, bu yasak falan filan falan. Yani böyle bir sanmayın ki bir tek tüfek filan tarafında var. Yani bütün doğaya ilişkin aktivitelerin hepsinde bu adam buraya girer içine eder diye bakılıyor.
Evet.
Yani nasıl yaparım da bu adamı bu gölden uzak tutarım? Nasıl yaparım bu adamı bu ormandan uzak tutarım? Nasıl yaparım bu adamı dağdan uzak tutarım?
İnternet sitenizde de haber vardı o mesela Boğaz'daki balıkçılara.
Evet.
Yani bence çok şık bir manzara.
Evet.
Tabii bazen ufak kazalar yaşanıyor, bir disiplin edilmesi lazım ama bence hani Boğaz'da çok özdeşleşen bir manzara.
Evet. Kurşun geliyor filan.
Kısıtlama geliyor. Öbür tarafta geçen ben Boğaz'da bu tarafta gördüm. sekiz tane gırgır girmiş, tarıyorlar Boğaz'ın içinde. Şimdi niye onlara yasak gelmiyor? Yani bireylerin doğayla daha fazla iç içe olacağı şeyleri daha kolaylaştırmak lazım bence.
Ya bu burada ben bu olursa hep beraber bunun yani atıcılık tarafında da avada, diğer outdoor'a da hepsine fayda olacağını düşünüyorum ve bu alanlarla uğraşanların biraz da beraber işbirliği yapması gerektiğini düşünüyorum. İnanın her hepsinde sorun var.
Doğru.
Ve hepsinde de şöyle bakıyor karşıdaki kamu otoritesinin bakışı şu. Yani keyfe bir iş yapıyor, gelmiş başımıza iş çıkarıyor.
Yani ne olacak ki? Ya bunun hayati bir şey olduğunu düşünmüyor kamu tarafı.
İşin, işin en kolayı da yasak.
Yasak.
Aynen öyle. Yani ne işin var arkadaş senin, sen geliyorsun arazi aracıyla bilmem neyle ormanlara girip bilmem ne yapıyorsun, şey yapıyorsun diye bakıyor. Yani ne var? İhtiyacın mı var? Yani aynen böyle. Mesela avcılık şey açıcılık açısından da yani bakış açıları böyle. Evet, ihtiyaç.
Evet, evet.
Yoksa bu insanların hepsini fanatik adamlar yaparsınız. Bunların hepsini eşkıya yaparsınız sokakta. Yani yapacağınız şey bu.
Evet. Evet. O yani trekking için ormana giderken kısıtlamalar oluyor, girmek.
Evet.
Yani yani devletin görevi insanları bence doğayı ormana sokmak zaten, değil mi?
Ya insana evet, evet.
Tam tersine. Yani sağlıklı nesil yetiştirmek için daha iyi.
Artık sokamayız yani bence de. Çünkü biz artık bütün ormanları köpeklere teslim ettik. Türkiye'nin bütün şehir yakınlarındaki ormanların hepsi köpeklerin işgali altında artık. Yani bu haliyle orada sen hiçbir doğa sporu yapamazsın. Felaketle dönersin yani oralarda. Peki bir şey, bir husus var. Onu sormak istiyorum. Ee, Yaşar Bey sana biraz da bizim bayiler mayiler o taraftaki insanların da e, açısından, açısından da ben önemli görüyorum. Şimdi bir internet işi var. İnternet üzerinden satışlar işi var. Ve benim bildiğim bazı firmalar var ki, bazı rakamlar var ki internet üzerinde Türkiye'de hiçbir vergi ödemediği halde, hiçbir şeye katlanmadığı halde burada çok büyük dediğimiz firmalardan daha büyük cirolar yapılıyor. Bu sektör için ne kadar tehdit, nedir buradaki durum?
Yapılıyor.
Ve ne yapmak lazım orada?
Yani bu ya bu hepsinde olduğu gibi bizim sektörü de tabii zora.
Ama mesela sık şeyler getirirler. Hadi telefon getirin. Getiremiyorsunuz.
Bizim ürünler çok kolay gümrükten geçiyor.
Yani bir sürü sıkıntı var.
Yani örneğin şu anda bir meşhur bir markayı diyelim.
Evet.
Türkiye'deki fiyatı diyelim ki on euro.
Evet.
Bunu bir Almanya'dan veya bir Amerika'dan veya bir Avrupa herhangi bir ülkeden daha düşük fiyata alıyor ve inan kargoda dahil gönderiyorlar.
Ya siz de esasında o fiyata satabilirsiniz. Ama o vergiyi, o gümrüğü, o şeyi ödemezsiniz.
Yani biz biz ödüyoruz.
K D V'yi. Evet.
Biz burada ödüyoruz. Ama orada bir halk